1-4-2-3 de güzel. Mixwell o da.
Boğuç my friend.
Boğuç my friends diyor ya. Aynı adamlar mı geldi?
Ghost çekti.
Aynen, kesin ghost değiller. Kim olduğumuzu biliyorlar, nasıl biliyorlar. Evet.
Kim olduğunu söylüyorlar. Son uçurdu kanka.
Koştular aya.
Hukka boş.
Aa!
Helal.
Helal lan.
Adam aynı anda deş attı.
Oğlum sana bekleyeyim dedim de kaçamadım.
Ne oluyor? Ölme lan.
Avlu. Avlu. Oğlum lan.
Emi.
Solda.
Solda biri. İlk sol, ilk sol, ilk sol ölmedi.
Öldü.
Öldü.
He? Aa sağda sağda. Evden.
Kero yap oğlum şovunu.
3 mermi kanka.
Drone'um var.
Da var.
Helal lan.
Okladım Semih.
Long var, long var ölü.
Bezun arkası.
Değil mi?
Mağaraya gitmiş.
99K Monster. Oğlum çok pahalı laptoplar bu arada zaten ya. Yani masaüstü varken bilmiyorum.
Last game mi peki?
Last'ın last'ı.
Blast ya kanka. Blast.
Harbiden mi?
Yok. Blast mı Blast mı?
Yük kalmadı.
Hı?
Saat daha bir lan. Ne lastı kanka, makarna alalım.
Oğlum gündüz 4 saat oynadık, şu an kaç saat oldu yayın? 4,5 saat yayın olmuş oğlum.
Hukka okladım. Ay, hukka arkası 1.
Hadi topladın.
Jet hukka arkası 1.
Ben de buraya bir şeyler kuruyorum. Nasıl kere o?
Adam smoke'taymış oğlum ya. Beni outplay.
Nerede?
Adam seni fena, fena dodge'ladı. Hukka.
Önünde önünde. Belki önünde sağda.
Hukka girdi içinde.
Hukka içi. Hayır, alsana alsana.
Helal. Nice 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 nice.
Phantom var, Vandal da var.
Phantom'ları al, Phantom'ları al.
Vay. Zamanda bir Lego vardı. 2-2,5 saat yayın yapardı. Şimdi 4,5 saat yapıyor, yorulmuyor.
Evet kanka, kendine gel.
Ne oldu lan? Ne dedik oğlum? Şirk mi koştuk? Tövbe estağfurullah.
Oğlum salak salak konuş.
Dibe giriyor ya hemen, ne dedik lan, şimdi kaçtık lan.
<laughs> Semih flash atayım uç.
Oğlum 13 saatten sonra kanka onu ulti gelince yapalım.
Semih flash atayım uçacak mı?
Ulti gelince yapalım. 12, 13 saatten sonra şu an 4,5 saat sanki su gibi akıp geçti lan, değil mi beyler?
Evet kanka. Haklısın.
Gerçi burada kadro değişti ama.
Hukka var.
Berke TP'ye girelim mi flash'ında?
Ok geldi longa. B oynayabilirler kanka. Elemanlar sadece bak çok defansif oynuyor bu
Girelim.
Bezun,
Bekle bekle
kere ölme.
Bezun,
bekle.
Mezun 3.
Kanka beni kör ettin. O kadar solda solunda solunda sol. Burada burada burada.
Bir tane de şurada var. Öldü o.
Sol öldü.
Bir tane de o arkada var.
Long var. Döndüler.
Oh.
Tamam bakıyorum ona.
Oğlum.
Oo hepsi döndü oğlum.
Döndü. Üçü döndü bak. Bir tanesi CT yakın gelebilir.
Tamam hayır biri Ukka'daydı.
Hayır hayır, o da ok arkası.
Biri Ukka'daydı.
Tamam.
Allah kahretsin.
Hamam bir tanesi hamam. Öldü o middeki.
Ya 100 vurdum ona.
Tamam ya Allah kahretsin.
Long var.
Bence.
Oğlum bunlar az önce bize Arap falan yazanlar ya. O çocukları bunlar. Analarını s**eyim. Tövbe estağfurullah. Gece gece küfür ettiriyorlar kanka ya.
Bana bir drop atabilir misin olan babayı?
Bora nasıl sövmeyeyim ki kardeşim bunlara ben? At flash'ı görüşü kardeşim.
Rica et. Rica et. Rica et.
Rica ediyorum belki.
Teşekkür ederim.
Helal.
Hepsi B.
B kanka. Alayı B'de.
Long var.
O girmiş midir?
HP oldu biri.
Ya kanka bunlar ne yapıyor yine amına koyayım ya.
3.
İki tane hamam arkası.
Bir tane daha hamam.
A gidiyor, A gidiyor, A gidiyor.
70 vurdum. 70 vurdum Sova'ya.
Trap'e roket atsaydın.
Dönerler mi lan?
<laughs>
Evde kalsana Kero.
Dönebilir.
Bunlar ghostlamıyorsa ben bir şey bilmiyorum ya.
A kanka herhalde.
Birisi lampta kanka, lambada. Of of kanka.
Default kurdu. Hala default içinde.
Biri hamamda.
Bak ben.
Biri yeşilin arkasında, diğeri de lambada. Şimdi yerini söyledim. Bak biri yeşilde, default'ta duruyor. Diğeri hamam.
Allah.
Yeşil pikledi vurdu kanka.
Ha burada.
Helal. Ah be nasıl kanka.
NT lan.
Kanka ESC'ye basıp yazılı sohbeti kapar mısınız hepsini ya? Lütfen. Herkesten rica ediyorum. ESC bas. Tek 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 yazılı sohbete bas.
Öyle bir dedin ki reddedemedim. Öyle zıplayıp pat diye girsem.
Kanka baitleyeyim mi seni Yusuf?
Aa.
Kafana göre kanka.
Ne?
Hukka boş. Hukka boş.
Mid ve şey yapıyor.
Da yok ki kanka. Ben uzundan açılıyorum ya.
Go A. A A A A A. Şu an hepsi A gibi.
Belki o kadar kıracağım. Mid'e zıplıyorum kanka.
Tamam.
Senden önce beni görsünler.
Tamam bir tanem.
Mid var.
Yusuf teksin.
Cypher'dı mid'de.
Yusuf dönerlerse söyle direkt.
Sakın hamama göstermeyin, tamam mı?
Tamam göstermiyorum.
Tamam tamam.
Heaven Smokes. Mid var. Kırdım oku.
Yok mu mid?
Helal lan sana. İki hamam.
Tamam 2.
Drone attı mid.
Kırmanız lazım. Smoke içine dash atacağım.
Öldü bir.
Bir attı lan onun bir yere. Ben size söyleyeyim bak.
Lamba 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 lamba. O da öldü. Nice oğlum. Helal Lego.
Helal lan.
Chat'te mini kim diyen bile var, düşünün artık yani.
Gerçekten. Gerçekten sana ne desem.
O kadar ünlü olduk kanka. Mini kim diyorlar chatimde.
Kanka Jet oynayanlar bilir. Buradan şuraya dash atınca görünüyor muyum direkt?
<laughs> O kadar
Ulti atsana kanka.
Sen bir şey diyeceğim.
Ben bana belki ulti at.
farklı ki isime hitap ediyorum artık.
Efendim.
Çaktırma onları da bir daha görme.
Atma.
Bir
At dedim sana oğlum. Atma dedim.
tane daha var lan. İki var. İki var lan. Şu. One more. Yes.
Beyazın 1. Beyazın 2.
Göremiyorum.
Ulti başa gitti ananı avradını ya.
Kanka benim şeyler nasıldı?
Adamlar ekoyken niye açtın ki zaten ultini kanka?
Bilmiyorum ki, chatle konuşurken unuttum ya.
Trapler.
Şu an gerçek olduğunu anladı.
Smoke attım.
TP girdi lan. Hookah'da biri.
TP mi girdi?
Biri TP girdi oğlum adamların.
Tamam.
Side girdi biri side.
Tek adam ama.
Kadar.
Sağdakini de şattı bizimki mi?
Yo yo yo. Bizim adam, bizim adam, bizim adam.
Ben attım.
Geldi TP tam vuracağım onu. B gidiyor, B gidiyor.
Sana koştu.
Öldü. Hook.
Elbow kanka.
Bir hookah. Yok B uzun.
Amına koyayım.
Oğlum o Sova'yı öldürdüğünü bilsem
Semih bende.
20 vurmuşum oğlum ona ben.
var ya.
C4 düştü.
Çok iyi. Spike'a düşürür. Direkt soldan Beko.
Oğlum bu nasıl round amına koyayım ya?
20 vurdum bak kanka, 10 can.
Kaç?
Headshot yemiş.
Buka'yı aldım Semih.
Kaç?
20 120 kanka.
Ah.
Nice.
Al suratına. Sami yok bir şey kanka lan.
Kerozin, kerozin.
Yok bir şey oğlum.
Hey my friend.
Yaz kanka. Kesin yok bir şey yazacaksın ya.
Aa çaldı. Bora.
Bak alta batacağım.
Oğlum asil atmıştım zaten.
Allah.
Orada yok bir şey yazmıyorsa tamam mı? Ben seni tanımıyorum harbiden bak. Hadi hadi hadi. Hadi el başlıyor hadi.
Sonuncusu yok.
Sami el başlıyor.
Yazık.
Sami el başlıyor. Sami el başlıyor.
Lan zıplar mı lan?
Yok bir şey
Kanka
Lan zıplar mı?
X'de.
drone uçur, drone uçur.
Za za za.
Yok.
Tamam mı?
Oğlum ben yemem oğlum ben yemem.
Yok.
Smoke atıp dash atacağım lambaya.
Çok zor. Nasıl ayıktım ama?
Drone yok.
Kanka robot atıp geliyorum.
Saymaz.
Robot atıp geliyorum. Bekleyin kralınızı. Pardon abinizi. Bu şöyle kim bana attı şimdi?
Oğlum benim 2 2 2 2 2.
Ben koşarken vurdum.
Pardon kanka.
Bir tane daha.
Öldü.
Sorry man.
Ne yapıyorsun? Koydum bir kere. Tamam sorun yok kanka.
Şey geldi lan.
TP.
Kurdum.
Midi aldım.
Al.
Bir CT.
CT1.
Ramamı arkalıyorum.
Hamama gel. Arkalıyor mu?
Heaven öldü.
Hı. Tamam değil mi son?
Neyse kaldı?
Tamam.
Tamam.
90 kanka 90. Sağ deş attı.
90 ona bir soksam he.
Ah ona bir soksan.
Al mezarını neye tektim.
Sol memesinden vurdum.
Kanka bir şey diyeyim mi? İyi denemedi. Chatten denedin ya.
Tövbe tövbe.
Denenebilir bir şey denedin harbiden.
Helal oğlum helal.
Bora bora bora. USB'ni atsana kanka, yere alacağım.
Bora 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 orana burana bora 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 bora.
Semih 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 Semih. Semih arkaya bak. Al suratına al.
Amına koydum yüzümü döndüm ki.
Gardına flash atıyorum.
Gardım var.
Attım.
Nate attım ben de. Dash attı o da.
Bak, Elbow öldü. Hookah 1 öldü.
Vay canına. Hop bir kill oradan. İkisi de arka.
60 vurdum.
O da arka ya.
Long long biri long.
Tatma.
Long uzun, long hookah.
Cross'uma çıkamaz longa.
20 canım var. 20 canım var.
Buraya bak.
20 canım var diyor.
<laughs> Yusuf beni mi izliyorsun?
Üstüne koşuyor. Gerizekalı.
Ok atıyor diyor ondan.
He pardon kardeşim.
Çap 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 çap. Demek <laughs> oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
Salağa bak.
Salak.
Git karnına flash atıyorum. Atayım mı?
Kanka secure gittim gördün mü?
Malsın. Mal mısın?
Üstünde kamera var koçum.
Malatyalı mısın? Kanks.
İzliyor kanka adam ya.
Kanks. Tight'a flash koyuyorum Yusuf.
Side arkası, side arkası, side arkası.
Atla.
Elbow, elbow, elbow. Elbow.
Side öldü bir. CT öldü.
Elbow vardı. Elbow.
Ya. Bel bir CT.
TP, TP, TP.
Elbow.
Elbow öldü.
Helal.
Oynadık lan kero.
Pat diye girdim, pat diye.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Ya, gel kanka gel, onu da vuralım.
Canım az, canım az.
Aa!
At çık.
Ya oğlum bak City.
Salak salak oldunuz.
Vuramadım City.
Kanka ya full tilt.
Ya Bora bana sıkmaya falan başladı <laughs> kanka bir
Yazık.
Kanka
Yazık.
anda ya.
adamın attığı ok kafama geldi lan.
Hepsine göre değerlendiriyorum bakalım.
Oğlum oku.
Lambaya flash atayım girse mi?
At.
Attım.
Çok iyi.
Ah bir tane vurdum. İki tane CT var. İki tane CT var.
Bir tanesi
Heaven. Heaven çıktı Heaven.
Helal. Reyna da CT.
55 55 55 55.
Kevin, Kevin.
İkisi de orada. Side biri. İkisi de side.
Ben kere bakıyor sanıyordum ya.
Smoke'landı ya. NT kanka.
Beni smokladı ya.
Ah be.
Peki biraz.
Tekte vurabilsem onu var ya.
Dedim ama 4 hukka gidin dedim.
Ay ay ay.
Sen geliyorsun hala benle Beyoz'un. Ok atıp ulti basacaktım.
Harbi ha. Ben o 4 long.
Direkt hukkadan sıkıştıracaktınız,
<coughs>
Trolü koyuyor kanka işte.
bitmişti.
Trolü koyuyor yani.
Kim kim? Kim oğlum?
Legolas Selby.
Bende ne alakası var?
Legolas. Ya oğlum Hüso'ya da dedim.
Oğlum Yuso Yuso.
Ha.
Hayır oğlum ben Hook'a gittim oğlum.
4 hukka dedim.
Trolü koy.
Hook'dan ilk
4 hukka
Hukka'da
bir gittim
dedi.
öldü oğlum Yusuf.
kanka.
Bendim ben long verdim.
Ha.
Bora Maiko iyice amına.
Ha doğru. Senin ama doğru.
Bora canın sağ ol.
Benden beklemiyorsunuz değil mi?
Kanka double satchel'la uçuyorum ya ben. Boş burası bak.
Ben de sana uçacağım.
Tutmuyorlar burayı.
Ya.
Tutmuyorlar burayı. Ben
Oo JTS 7. JTS 7 canı var.
78 lirayla can çekti side arkası. Ah be.
Jet'in bir canı var bak easy. 2 B'ler bu arada.
Helal oğlum.
Bir tane daha çıkar, başka da çıkmaz.
Type.
Çok da güzel girdin değil mi?
Elbow, elbow.
Hyper elbow.
Oynayın lan.
Helal. Jet canı az diyordun.
Yani kanka Jet'in bir canı var bu arada.
He A'da.
City.
Tek verdim bir.
Gördü seni.
2 City, 2 City.
Ulti attım.
Bir öldü, bir tane daha City.
Helal oğlum.
Cage'im var.
Ketin bir canı var.
O ne oğlum ya?
Cage'i aç. Cage'i aç kaçsın.
Gece size orada kanka.
Ah be. Silah olsa nice sıra kanka.
Oğlum ya.
Nerede lan?
Elbow içi.
Hey oğlum.
Öldü öldü o.
Kuruyorum.
CT geldi.
Kırdım.
O da öldü. Diğeri nerede bilmiyorum.
Beyazın.
Uzun uzun.
Arka.
Allah kahretsin ya.
Vuracağım vuracağım, bekle bekle vuracağım.
Patlayacak lan altındaki.
Helal nice.
Semih sus, şu patlatma yüzünden piklemedim, bekledim
Ondan kork.
Oğlum tamam da öldüm ki kanka.
biliyor musun?
Ondan korktum ben. <laughs>
Bora tek hamam oynasana kanka şeyle. Kamera at, kontrolünü al işte.
Okey.
Yavaş oyna, sıkıntı yok. Kero drone'u koy, ultiyle gireyim direkt A'ya gidelim ya, arkamdan gelin. Silah Yusuf atsana.
Silah silah. Yusuf atsana Kanks, Manks ve de Junks.
Attım.
Al C4'ü Kero, sende kalmasın.
Orada neresi?
Tamam al Yusuf C4'ü.
Ok kırın. Lambada. İlk sol boş. Lamba. Lamba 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 sova. Kaçıyor. Kaçıyor.
Bu sefer yakaladım onu. Ölmedi lan.
Hamam hamam gördün. Hamam gördün. Hamam gördün.
Tamam.
Tamam 10 can lan, 10 can sana geldim ay.
Tamam ölecek.
Ölü kanka ama.
Lamba öldü.
Aa
Lamba öldü.
Heaven.
CT CT.
Heaven sova galiba. Sova buradaydı.
Hı hı.
%100.
Devon bir CT galiba ya.
Öldü.
Yeter.
CT. Nice.
Beşli bela.
Eşli bela. Win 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 win.
Nice kanka.